Peki hocam bayramda ne yapalım son kez? Bayram, bayramda yapılacak vazife elbette Efendimiz bayram günleri değil mi? Ne diyor? Yevmu eklin ve şurbin ve cima'in, yeme, içme değil mi? İşte e, hanımla birlikte olma vesaire. Hani e, artık Ramazan yok değil mi? Oruç yok veya o günler insanın mutlu olacağı günler. Böyle yüzün asık olması, böyle mutsuz, keyifsiz değil. Bir kere Müslüman tebessüm edendir değil mi? Tebessumuke fi vecihi ahike sadakatun. Peygamber Müslümana tebessüm bile sadaka buyuruyor. O halde bayram günlerinde diğer günlerden farklı olarak Müslüman değil mi? E, sevinecek, o sevincini izhar edecek. Kurban üzerine vacipse ilk olarak ne yapacak? Bayram namazından sonra kurbanı kesecek. E hocam bayram namaz vakti girmeden hemen diyor sabah namazının akabinde kessek olmaz. O vakit girecek. Eğer o vakitten önce kurban kesilirse iadesi gerekir. Peki bayram namazı kılınacak, Müslümanlar onlarla musafaha yapılacak, büyükler ziyaret edilecek değil mi? Onların elleri öpülecek. Dargınlıklar varsa mutlaka sonlandırılacak. Değil mi? Sonlandırılacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve la tebâgazû ve la tehâsedû ve la tedâberû. Ey ümmetim, Müslümanlar, değil mi? Buğz etmeyin, dargın kalmayın, birbirinize haset etmeyin. Ve kûnû ibadallahi ihvanen. Değil mi? Kardeş olun buyuruyor. E, bayramlarda da o kardeşliği sonuna kadar hissetmeliyiz ya da hissettirmeliyiz karşı tarafa. İşte Efendimiz yine üç günden fazla dargın durması helal değildir diyor değil mi? La yahillu li muslimin en yahcura ahahu fevka selaseti eyyam. Üç günden fazla diyor dargın durması helal olmaz. Yani arayacağız, gelmeyene gideceğiz, aramayanı arayacağız. Hani ayeti kerime huzil afve ve'mur bil urfi ve ariz anil cahilin. Değil mi? Affedici ol, iyiliği emret, cahillerden yüz çevir. Araf suresinde bu ayet gelince Efendimiz mahaza ya Cibril dedi. Bu ayet tam olarak ne anlatmak istiyor? Cebrail Efendimiz gidiyor, tekrar geliyor. Ya Muhammed emerakallahu en ta'fu amma ammen zalemek. Diyor ki zulmedeni affedeceksin. Ve tu'tiye men haramek. Vermeyene diyor vereceksin. Ve tasile men kata'ake. Ne diyor? Sıla-i rahmi terk edene, sana gelmeyene sen gideceksin diyor. La yedhulul cennete kati'un. Sıla-i rahmi terk edenler, akrabayı değil mi gözetmeyenler cennete giremezler buyuruyor Peygamber aleyhisselam. Allah Teala bizi bütün bu ameliyelerde muvaffak eylesin.
Tabi etrafımızı düşündüğümüz gibi alemi İslam'da Müslümanlar var. Onlara da maddi olarak yardım ulaştırabiliyorsak ulaştıralım. Etrafımızda Doğu Türkistanlı, Suriyeli, Iraklı, Yemenli Müslümanlar varsa, komşularımız varsa onları da sevindirelim. Onların belki anneleri yok, babaları yok. Onları da bayramda ihmal etmeyelim. Hani Hazreti Ayşe validemiz evinde bir kadın geliyor. Yanında iki tane çocuğu var. Babaları olmayan bir, e, değil mi? Çocuk iki tane ve kadın. Onlar açlar. Hazreti Ayşe bir rivayete göre evinde üç tane hurma var. Değil mi? Üç tane hurmadan başka bir şey yok evinde. Hazreti Ayşe birer tane çocuklara, bir tane de anneye o üç hurmayı taksim ediyor. Anne tabii çocuklar hurmayı alıp yiyor. Anne de tam böyle elindeki hurmayı ağzına götürecek. O kucağındaki çocuklar annenin eline yapışıyor. Değil mi? Açlar. Annedeki hurmayı da istiyorlar. Kadın da diyor şöyle bir tane hurmayı, değil mi, paylaştırıyor. Bir çocuğuna yarısı, bir çocuğuna da yarısı. Onlar yiyor. Anne, değil mi? Anne olmak. İşte Efendimiz'e bu durum haber verilince a'takaha minen nar, değil mi? Allah diyor onu cehennemden azat etti ya da onu cehenneme almayacak. İşte sevindirebiliyorsak Müslümanları Allah Teala da bizleri inşallah cehennemden azat olunanlardan eylesin. Rabbim söylediklerimizle amil olmayı, amelde ihlaslı olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatihate ma'as salavat.